Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok bakalım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi de soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Şöyle kümesi temizledim. Kümesten bayağı bir pislik çıktı. Bunlar tarlanın gübresi olacak. Tarlaya atacağım yani. Şöyle girişten şöyle içeriye komple kireç attım. Şöyle tertemiz oldu bakın. Her yeri kireçledim. Elif! Hadi! Gitme annem. Şimdi arkadaşlar Elif'i niye çağırıyorum? Elif e, şişeleri taşıyacağız diye çağırdım. Baktı ki ben e, telefonu videoyu açtım. Yani kamerayı açtım. Hemen tüydü. Şuradaki şişeleri daha ben taşımadım içeriye. Onları bir taşıyalım bakalım. Reklam değildir. Onu da söyleyeyim. Birden şey çıktı ya. İyi. Bakın hiç su sızmamış. Demek ki hepsi tutmuş. Ee, biliyorsunuz burası bizim çok karışıktı. Hele o yangın günü e, burası daha çok karıştı. Hortum almaya giren oldu, çuval almaya giren oldu. Bir şeyleri buraya atmaya çalıştılar falan. Burası bir karıştı o gün. Bir de ben e, manoşu getirdim. Buraya yonca getirdim. Yonca da pislen, pisletti buraları bakın. Sonra tarladan mısır topladım. Derken burası pislendi yani anlayacağınız. Burası da çok karışıktı biliyorsunuz. Ben şimdi buraya e, şey şişeleri buraya koyacağım. Yalnız şu benim dikkatimi çekti, bir durun. Bu niye böyle olmuş? Bu bozulmuş. Evet. Küflenmiş bu. Nasıl anlatsam, nasıl göstersem. Şöyle içinde görünüyor bakın. Neyse dursun, şöyle koyayım. Onun bozuk olduğu belli olsun. Ee, bu da böyle iki şişe bozuldu. Bu ikinci. Şimdi arkadaşlar üzüm şişelerini de buraya getireceğiz Elif'le. Burayı da böyle yaptım işte. Yani başka türlü nasıl olabilir? Şurada bir çuval şişem var. Bu şişelerin bir litrelik. Burası da yarım e, yarımlık ama şey e, bir litrelik de var içinde. Karışık. Bu karışık. Bu tam bir litrelik bir çuval orada var. Bu sene menemen yapmadığım için şişelerim duruyor. Çünkü dondurucuya domates doğradım koydum. Ee, geçen seneden var altı şişe. Yeter, az olsun daha lezzetli olur. Bu sene domates yapmadım. Şey, menemen yapmadım. O yüzden arkadaşlar şunları hemen bir taşıyalım. Şöyle Elif'le beraber dizdikten sonra gösteririm.
O neydi kız? Hindi sininin üstünde kendine eşeliyordu da onu göstereyim dedim. Kamerayı açınca bıraktı. İçeceklerimiz böyle arkadaşlar. Ee, öbür evde de var böyle erik. Şu arayı koymadım ki. Hani bazen çocuklardan su istiyorum, yani erik suyu istiyorum ya da üzüm suyu istediğim zaman bilsinler diye ya da beyaz kapak getirdim ya da kapakları yukarıda olandan getirin derim. Anlamazlar çünkü. İşte böyle arkadaşlar. Erik suyumuz, üzüm suyumuz hazır. Ee, dediğim gibi erik suyumuz öbür evde de var. <clears throat> Bir on şişe vardır herhalde. Öbür evde de var. Bu şişeler iyi oluyor. Zeytin şişeleri. Bir de bunun kapaklarını da üretmişler. Bizim için daha iyi oldu. Çünkü bu kapakları kullandığımız zaman bazen sorun çıkarabiliyor. Yani sıfır kapaklarda bile olduğu halde oluyor ki bunlarda da olur yani. Bir de ben bu kapakları kaç senedir kullanıyorum. Artık yeni dedim bir kapak alayım. O yüzden öyle on iki kapak aldım. Gittiğim zaman bir on iki daha alırım. Bizim büyük şişelerimiz e, öbür evde de var dediğim gibi. Bunlar da var. E, biraz kendi yediğimiz zeytinlerden oldu. Biraz kuzenim e, biriktirmiş getirdi bana sağ olsun. Öyle yani. Bunlarla içecek yapıyoruz. Diğer şişelerle de konservemiz işte. Konservede ben pek konservede bir şey yapmıyorum. Menemen oluyor ya da domates sosu oluyor. Bu sene ne menemen yaptım ne sos. Hiçbir şey yapmadım. Öyle yani. Acuka yapacağım. Biraz ceviz almam lazım. Ondan sonra domates salçam var zaten ekmeğe sürmelik. Çok güzel oldu. Bu şekilde bunları da içeriye almış olduk. İşte sepetimi de buraya getirdim. Balkonda kalabalık yapıyordu. Sarımsaklarım da burada arkadaşlar. Ee, geçen turşu yaparken bunlardan aldım. Normalde buradan pek kullanmıyorum. Hani o şey vardı ya, balkonda ufak tefek şeyler, sapsızlar. Onlardan kullanıyorum genelde yemeklere, turşu, e, turşulara diyorum. E, hindilerin suyuna. Genelde onlardan kullanıyorum. Bir kısmını suya koydum. Günlük e, yine nereden baksanız şu kadar, şöyle şu kadar sarımsak yiyor hindiler. Bayağı bir yiyorlar yani. Şimdi bunlar küçük. Bunları işte turşudur. Şöyle şuralardan da koparmışım zaten. E, balkondakiler bitince bunları kullanacağım. Bunları da şunun bir tanesini şöyle tohum bırakacağım. Bunu da yeriz. Ben çünkü çok kullanıyorum sarımsak. Şunu tohum bırakacağım arkadaşlar. Geçen sene bayağı bir yapmıştım. Bu sene, yani önümüzdeki sene çok yapmayacağım.
Şimdi oradan çuvalları alayım, siniyi alayım, tabureleri alayım. Ee, yarın da şu taşları alır şuraya koyarım. Onlarla tahminimce artık işimiz yok. Artık bir daha seneye ne yaparsak yaparız. Eşim iş dönüşü hindilerin yemini alacak inşallah. Yarın da doktora kara merhemle teramisin merhemi yazdıracak. Onları da yarın hepsinin kafalarına bir sürerim. Yarın sürmem de öbür gün sürerim. Çünkü eşim doktora yarın yazdıracak. Ee, öbür gün akşam gider alır büyük ihtimal eczaneden. Ben ne zaman sürerim? Çarşamba, perşembe, cuma sürerim. Cuma da ben doktora gideceğim. Aylık iğnem var. Bakalım. Duruma göre ayarlayacağım inşallah arkadaşlar. Yani çuval da gidiyor. Bunları artık şu teramisinden bir sürelim bakalım kara merhemle karıştırıp. Antibiyotik yutturdum yine. Aferin hapı içirdim. Antibiyotik içirdim. Hepsini azar azar bardakta erittim. Hepsine değil de yüzü şiş olanlara. Yüzü şiş olan üç tane var arkadaşlar. Ee, onlara içirdim. Bugün e, şeyi gördüm, çok mutlu oldum. Fasulyelerim. Geçen e, hani toplamıştım ya, böyle azar azar bulmuştum. Arkadaşlar turşum çok güzel olmuş. Gerçekten akşam bir tabak yedik. Eşim diyor ki ne çabuk oldu diyor. O kadar güzel diyor, çekmiş ki içine diyor her şeyini. Tam olmuş diyor. Gerçekten çocuklar da biz de eşimle öyle bir yedik yani, güzeldi. Ee, bir ara yine bir dolaşacağım tarlayı. Kavun yok da. Kavun da çok güzel. Kavun turşusuna pazarlarda şu an turşu zamanı ya. Kelek çoktur pazarda. Ben de bir turşu için gideceğim pazara arkadaşlar. Salatalık alacağım. Havuç, salatalık. Ondan sonra ne bulduysam işte pazarda gördüğümden almaya çalışacağım hepsinden. Ee, küçük şişelere yapmayacağım arkadaşlar ya. Bir sürü şişeye e, sıcak suyla falan yapmayacağım. Ben normal bu e, sıcak suyla yapmayı hani henüz bir keşfetmemiş günler var ya, işte o günlerki gibi turşu bidonuna hepsini bir araya koyacağım. O da kütür kütür oluyor. Hiç fark etmiyor vallahi. Ben seviyorum eski usulü. Hani şimdi şey yapıyorlar ya, şişelere koyup üzerine sıcak suyla kapatıyorlar. Ben de normal eski usul gibi yapacağım. Uğraşmayacağım hiç şişeyle falan. İşte içine bakayım, karnabahar da çok pahalı. Karnabaharı aslında şimdi değil de kışın ortalarında almak lazım. O zaman biraz düşüyor fiyatı. Karnabaharı şimdi yapmam. Büyük ihtimal havuçla salatalığı yaparım. Başka da bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Pazara gidince belli olur. Ben şimdi şeye gideceğim, bahçeye. Size fasulyelerimi göstereceğim. Bir de e, bir dahaki turşunun içine bamya da katacağım. E, isim unutuyorum. Hep söylüyorum. Bir takipçim Bamya da kat yazmıştı. Kim yazdıysa bana onu ben yazmıştım derseniz sevinirim. Unutuyorum çünkü. Geriye dönüp yorumlara bakmam gerekiyor. Şöyle bir gidelim. Kamerayı yere tutacağım. Karşıya güneşe tuttuğum zaman kötü oluyor. Ee, arkadaşlar lahana hariç her şey çıkmaya başladı bu yağmurdan sonra. Vallahi çok sevindim. Ispanağım, marulum çıkıyor. Ee, maydanoz biliyorsunuz geç çıkıyor. Onun hakkında şu an bir şey demeyeceğim. Ama marulla ıspanağım çıkıyor. Bir lahanamda sorun var. Bakacağım. Onu da Allah izin verirse tekrar ekerim. Yeşil domateslerimden var. Şöyle tek tek şöyle turşuya azar azar koyacak kadar şöyle var. Biliyorsunuz yangında domateslerimin yarısı gitti. Şöyle şu kısım kaldı. Kamerada çok mu görünüyor bilmiyorum. Geçen gün, dündü galiba, komşum aradı beni. Şöyle benden e, yeşil domates istedi. Videoda görmüş. E, ben de ona durumu anlattım. Dedim zaten yarısı dedim e, yangında gitti. Geri kalanı da kendi turşumun içine e, birkaç tane buldum anca. Ona da izah ettim. Şimdi bakın birkaç tane daha var. Şimdi onu da alacağım, turşuma katacağım. Bir daha turşu yapınca hani yanlış anlaşılmak istemiyorum. Hani vardı da vermedi demesin. Şöyle göstereyim madem beni izliyorsun. Ee, burada da ne kadar az olduğunu görmeni isterim. Yani toplasan yirmi tane yok. Neyini, onun neyini vereceğim? Bana lazım. Ee, verilecek kadar yok yani. Parayla alacaktım dedi. Keşke olsaydı parayla vermezdim. Öylesine verirdim. Keşke olsaydı. Ama yok. Olanı da kendim kullanacağım. Dediğim gibi toplasan on tane yok. Hani başkasına verilecek gibi değil. Kendi turşumun içine katıyorum. Şöyle bakın sanki sıcak su dökülmüş. Ne olmuş da böyle oluyor ben bilmiyorum. Bunun da tohumları dökülüyor galiba arkadaşlar. Bunun tohumu şu değil mi? Bakın fesleğen tohumu. Evet. Bunu, bunu da almak lazım bir ara. Baharda yine ekeriz. Ay nasıl güzel kokuyor ya. Böyle bir o kadar güzel bir koku ki. Oh, bundan parfüm yapmalılar bence. Fesleğen parfümü. Ne, ben niye geldim buraya? Ha, fasulyelerimi gösterecektim. Aa, niye geldiğimi bile unuttum. İsim unutmam normal değil mi arkadaşlar? Bakın. Yeni yeni fasulyelerim çoğalmış. Ondan sonra bunları toplayacağım. Bakın. Azar azar, azar azar. Maşallah. Bakın nasıl güzel. Tam turşuluk. Şöyle tek tük tek tük aralarda da var. Bunlardan arkadaşlar geçen günkü gibi yine toplayacağım. Biz haşlayıp da yapıyoruz. Ee, Fasulye turşusunu. Bir takipçim haşlamadan yap demiş. Biz haşlayıp da yapıyoruz. Haşlamadan hiç yapmadım. Bilmiyoruz yani biz. Bizde genelde haşlanır. Biz Karadenizliyiz. Karadenizliyim daha doğrusu ben. Biz genelde fasulyeyi haşlarız. Ben denemedim hiç. Hiç denemediğim şeyi de yapmak istemiyorum. Az zaten. Az olanı da böyle riske atmayayım. Bildiğimi yapayım. Önerin için de teşekkür ediyorum ayrıca. Şöyle. Şöyle. Var arkadaşlar çok şükür. Bakın. Bakın. Şöyle aralarda görüyor musunuz? Yani sonlara doğru diyorum ya, şu fasulyeler olsaydı benim bayağı bir fasulye turşum olacakmış. Bakın. İçinde var. Seneye inşallah arkadaşlar. Seneye yine alacağım. Seneye ee, e, Haziran'ın sonlarında, Haziran'ın yirmi beşi gibi ekeceğim. Bu sene bana e, ziraattan aldığım için, ziraat mühendisi miydi artık orada çalışan mıydı bilmiyorum. Şimdi ekebilirsin dedi bana. Ben de onun lafına aldandım, ektim. Ektim de ne oldu? Böyle kaldı. Şey oldu. Böyle oldu yani. Zamansız ektim. Bakın. Şöyle aralardan gördüklerimi gösteriyorum size. İnşallah turşum, e, turşumun içine çeşidim var. Bakın. Şöyle daha büyüyenler var. Şöyle. Daha büyüyenler var arkadaşlar. İnşallah aralarda var. Bakın. Ne kadar güzel. Maşallah. Bakın hele. Görünüyor mu bilmiyorum da. Şöyle. Güneş vuruyor ya. Güneş fena bastırdı. <clears throat> Var yani buralarda fasulyelerimiz. Onları toplarım. Biraz fasulye toplarım. Biraz yeşil domates. Ondan sonra biraz biber. Yine ortaya bir beş kiloluk bidon çıkarırım. Şimdi dediğim gibi kavun yok. Kavun olsaydı akşam bayıldım yani kavuna. Belki pazarda varsa alırım. Salatalık yok. Kavun biliyorsunuz o da yok. Geçen hepsini aldım yaptım. İki tane var burada. Onlar da bayağı bir kartlamıştı. Almadım o yüzden bunları. Bakın. Böyle iki tane var. Bir tane de şurada var. Ha, şu varmış bakın. Keşke bunu koparsaymışım o zaman. Bakın ama bayağı kartlamış. Belki o zaman da öyle geldi bana da almadım olabilir. Bir tane de burada var şöyle. Ha bilmiyorum tatlanır mı? Tatlanırsa yeriz. Tatlanmasa da yeniyor. Güzel oluyor. Kokusu yetiyor vallahi. Biraz da biber alırım. Ha biraz da bamya alacağım. Ee, katacağım turşuya.
Geçen sene Efe karışık bamya almıştı. Pardon, karışık turşu almıştı. Canı çekmiş. Karışık turşunun içinde bamya da vardı ve turşusu güzeldi. Şöyle şunları alıp yemeğini yapmak lazım arkadaşlar. Şöyle. Güzeller yani. Ye- yemeklik. <clears throat> Yarın turşu için bilmiyorum ki ya. Geç kalır mıyım? Şunlar çok güzel. Bakın iri ama yumuşak. Bunlar gitmiş. Ama bu iki çeşit bamya var. Biri dikenli, biri dikensiz. Dikenli olanlar e, geç kartlıyor. Dikensiz olanlar erken kartlıyor. <clears throat> Bakın o kadar bu kalın ki ama şey yumuşacık. E, bu da ince ama ve kart. Bayağı bir kart. Ay, yanıma eldiven alsaydım biraz toplardım şimdi. Yanımda eldivenim yok. Zaten ahır saatim de geldi. Yarım saat sonra ahırdayım. İşte öyle arkadaşlar. <clears throat> Kümesi temizledim. Şişelerimi içeriye aldım. Gittim öğlen ahırını yaptım. Hayvanlarıma yonca verdim. Altlarını temizledim. Şimdi de gider samanlarını veririm, yemlerini veririm. Sağarım, gelirim. Manoş'u emziririm. Manoş Ekim'in üçünde üç aylık olacak. üç aylıkken sütten kesiyoruz biz arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş sütünü azaltmaya başladım. Günde altı litre süt içiyordu. üçe, üçe indirdim. Ama bunu birden indirmiyorum tabii. Yavaş yavaş. Şimdi de ikiye indirdim. Zaten ayın üçünde, önümüzdeki ayın üçünde üç aylık olacak. <clears throat> Sonra ikiden bir buçuğa düşürürüm. Bir buçuk, böyle düşürdükçe kendini yemeğe veriyor, böyle yeme veriyor. Sama, samanı çok güzel yiyor, yoncayı çok güzel yiyor. Yani böyle sütü azalttıkça o sütün eksikliğini hırs yapıyor. Şeyle yani birden kesersek zayıflar. Ama kademe kademe kesersek hayvan e, zorlanmıyor. Açlığını hissetmiyor. Hissetse bile zaten yem yiyor. Birden kesince de yem yemiyor. Böyle bekliyor, süt verelim, süte güveniyor. Öyle zayıflıyor ama diğer türlü kademe kademe düşürürsek, bunu bana kimse söylemedi. Araştırmadım da. Ben önceden de öyle yapıyordum yani bundan birkaç sene önceki hayvanlarıma da öyle yapıyordum. Kendim öyle tahmin yürüttüm. Öyle yaparsam dedim öyle olur. Güzel de oldu. Öyle yani arkadaşlar. Şu köşeyi seven takipçim var. Ee, her zaman izleyemiyor beni. Belki bu videomu izler.
Bu köşeyi şöyle bir, bu köşeyi de çekeyim. Bu arada e, Peyker alıştı arkadaşlar. Kümese değil ama fırının arkasına. Oo, çok rüzgar çıktı. Fırının arkasına alıştı. E, dışarıya çıkmasından iyidir. Toprak fırınımız var ya, onun arkasına yapıyor yumurtasını. Bakın lahanalarım da güzel genişledi. Kökleri nasıl kalınlaşmaya başladı. Kökleri incecikti. Şöyle lahanalarımız da gayet güzel. Bunlar çok lezzetli olur. Bari bu, e, o güzel lahanalardan işte bunlar kaldı. Bundan tohum bırakmam lazım. Şöyle üç kök tohum bıraksam yeter. Üç kök yeter arkadaşlar. Baharda Allah izin verirse, ömrümüz yeterse baharda tohumunu alırız. Baharda başlar tohum vermeye. Bunları daha kaldıramadık buralardan. Ne yapacağız bilmiyorum. Tarlayı da sürdüreceğiz. Tarlayı sürerken burayı ne yaparız? Eşim ne yapar bilmiyorum. Bir hurdacı mı çağırır? Resmini çekip aldığımız yere gösterir mi? Belki aldığımız yer e, toparlarız der mi? Hiç sanmıyorum ama toparlanacak gibi değil. Çünkü motorunun içinde bir şeyler var. Onlar da yanmış. Alırız yenisini, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Bu ay değil bir dahaki ay Efe, Efe'ye belki süt makinesi aldırabilirim. O Efe'nin görevi. Şu çimento, kum, bir de demir gelecek arkadaşlar. Bu çimento ile kum zaten her gün gösteriyorum, görüyorsunuz. Bir de demir var. Demir ne kadar bilmiyorum. Hepsi on dört bin tutmuş. Onu da oğlum ödeyecek bu sene. Allah razı olsun. Sağ olsun, var olsun. Çalışıyor. Bize destek olmaya çalışıyor o da. Efe ödeyecek onları. Yani ilk malzemeleri Efe almış oldu. Ondan sonra da süt makinesi aldıracağım. Aldıracağım derken süt makinesi al diyeceğim yani. Ne yapacak parasını? Sonuçta ailesi için bir şeyler yapacak. Hepimiz biriz. Mesela ben ben kendi kazancımı kendime harcamayacağım. Yine ailem için. Eşim kendi kazancını yıllardır kendine harcamıyor. Yine ailesi için. Öyle çocuklara da anlatıyorum, öğretiyorum arkadaşlar. Gizli bir liranız bile olmasın diyorum yani. Ailenizden hariç, ailenizden gizli e, iş çevirmeyin. Bir evde herkes ayrı ayrı para biriktirirse o evde bereket olmaz. Para aynı yere birikirse o evde bereket olur. Herkes kenarına bir para sokarsa o evde bereket olmaz zaten. O evde para yetmez, borç bitmez, e, evin erkeği zorlanır. Ama hepimiz aynı yere biriktirirsek eşim de zorlanmaz, bereketli de olur. Çocuklarıma da öyle anlatıyorum. Sakın diyorum hani tamam ihtiyaçlarınızı görün, kalan paranızı babanıza verin.
Öyle yani. Efe de zaten öyle bir çocuk değil. Sağ olsun. Elif de öyledir yani. Elif de mesela azıcık bir kumbarasına para biriktirse baba lazım mı vereyim mi der. Babası da almaz zaten de. Gene teklif ediyor sağ olsun. Bu da benim onlara anlatmamla. Çocuk diyor ki hani annem, annemin anlattığından diyor ben bunu çıkardım. Babaya destek, anneye destek, eşe destek. Buradan da bayağı hasılat toplarız bu hurdalardan. <laughs> Şöyle kendime güzel bir semaver alacağım arkadaşlar. O bakır gibi. Bakır mı onlar bilmiyorum ki. Böyle bakır mı? Bir semaverler var ya hani. Şöyle güzel bir semaver alacağım. Ustalarıma semaver çayı demleyeceğim burada. Çok güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Malzemelerimiz geldi çok şükür. Bugün ağaçlarımızı da hallettik. Ağaç dediğim şey tahtalarımızı. Ee, kimdi? Yıldız Çetin Dede. Ee, tabii yandığı için ürkmüş o, korkmuş. Diyor ki e, metalle yapın diyor. Demirden yapın diyor ahırı, çatısını falan. Şöyle söyleyeyim, e, öyle çok maliyetli olur. Çok pahalı olur öyle. Onun altından kalkamayız. Ayrıca e, biz iki e, altını samanlı, pardon altını ahır üstünü samanlık yaptığımız için o dediğin şey biraz olmuyor yani, olmaz. Zor olur. He, olur da çok pahalı olur. Biz onun altından kalkamayız. Bundan sonra böyle yavaş yavaş malzemelerimiz gelecek inşallah. Yakında tahtaları da getireceğiz inşallah arkadaşlar. Telefonumun depolama alanı bitmiş. Şu an video yükleniyor. O yüzden silip de yer açamıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gülizar'ın günlüğüne destek vermeyi unutmayın.